Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü dünyanın neresine giderseniz gidin Trabzonspor taraftarlarla karşılaşırsanız bizler de bu büyük camianın içine girmek, yani nimetlenmek istiyoruz. Bu yüzden şöyle parmaklarınızın çalışması bizler için bir hayli kıymetli olduğunu hatırlatayım ve çalışsın da istiyorum. Evet, gündemimizde Bordo Mavili ekip var. Karadeniz Devi'nin gündeminde bakalım neler var. Sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Yani videomda uzayabilir. Sonuna kadar izlemenizi isteyeceğim ki Trabzonspor benim için bir hayli kıymetli, ligde olması gereken, zirvede olması gereken ve Anadolu'nun baş kaldıran ağabeyisi, babası, her ne derseniz diyeyim, böyle bir takım olduğunu biliyoruz ama ligde yokları oynamamalı. Şimdi Pepe kalacak mı? Orsic'le ilgili gelişmeler nedir? Trabzonspor hangi futbolcuların üzerine doğru gidiyor? Ve Pendikspor maçı gibi gibi bir sürü malzememiz var. Edindiğim bilgiler de var. Bu bilgileri sizlerle şimdi paylaşacağım arkadaşlar. Ve bana o kadar çok mesaj geliyor ki özellikle menajer çevrem oldukça geniş olduğundan dolayı yirmi beş yıl aşkındır da bu camiaların içerisinde olduğumuzdan ötürü de birçok sayıda futbolcunun ismi geliyor. Daha doğrusu kendi futbolcuları veya irtibat halinde olduğu futbolcular onları benimle paylaşıyorlar. Çok erken diyeceksiniz ama Trabzonspor şimdiden kollarını sıvadı. Sezon sonu için çalışmalarına erkenden koyuldu ki sezon sonu en çok tadilata gidecek olan takımların başında geldiğinde ifade edebiliriz. Parola şampiyonluk ve şunu da belirteyim. Şimdi bir Fenerbahçe, Galatasaray ligin iki önemli büyük takımı ve onlar da gelecek sezon itibariyle yenilenecekler. Çünkü kadrolarındaki futbolcuları ellerinde tutamayacaklar ve Trabzonspor'da yenilenmiş olan kadrosuyla birlikte gelecek sezon artık üçüncülük, ikincilik gibi hedeflerini değil, direkt şampiyonluk hedefi koyuyor ve çalışmalarını şimdiden yapmaya başladı ve yapması da gayet doğal bir şey. Evet, gelelim dilerseniz şöyle bir Pendikspor maçına. Galip geldi. yetmişten sonra maç kazandı. Bir futbolcu transfer etti ki hani derler ya, bir futbolcu deyip geçmeyin. Takımın çehresini olduğu gibi değiştirebilir. İşte marka takımdan gelmiş olan bir futbolcu olmasının avantajlarını yaşıyor. Trabzonspor böyle sürekli sağa sola kiralık olarak gönderilmiş veya ligde kümede mücü, küme mücadelesi veren başarısız takımların başarısız futbolcularını almaktansa artık akılları başına geldi ve marka isimlere doğru yönelmeye başladı. Tabii ki Avrupa'nın marka isimlerini getirebilmek bir hayli güç. Marka takımdan futbolcu alabilirsiniz ama öyle büyük futbolcularını alamazsınız. Hani gözden düşmüş olmalı, performans düşüklüğü yaşıyor olmalı. Türk takımları ancak bu gibi futbolcuları alabilir. Çünkü Avrupa'da, bilhassa İngiltere'de bu gibi futbolcuların ederi kırk milyon avrodan başlıyor. Hiçbir takım bu gibi isimlere yaklaşamaz. Haliyle Trabzonspor da böyle yapıyor ve yapması da gerekiyor. Ancak Pendikspor galibiyeti bir hayli önemli olsa dahi taraftarlar oynanılan futboldan mutlu değil. Çünkü yürekleri ağzına geldi. Yani bu gibi takımlara karşı hep çetin ceviz olmuşlardır. Unutmayın ki Fenerbahçe ligde kalma mücadelesi veren Alanyaspor'a kendi sahasında puan kaybetmişti. Fakat Trabzonspor'un orta sahası ve savunması hala sos veriyor. Kalesinde pozisyonlar görebiliyor ve gol de yiyebilir. Bir de böyle düşünmek lazım. Evet, küllerinden doğacak, yeniden bir yapılanmaya gidecek. Eksik gedik her ne varsa tamamlayacak ama ortaya koymuş olduğu futbol yine hani rakibi boğan değil de başlarında bekleyin değil de böyle serbest oynamalarına müsaade etmesi sistem anlayışında eleştiri olarak dilimize dolayabiliriz. Enis Destan'a teklif var olduğundan bahsetmiştim arkadaşlar. İngilizlerin dikkatini çekti. Şu anda Burnley onunla beraber ilgileniyor. İngilizler servis ettiği için diyorum. Belli ki Trabzonspor'un değerlisi olacak ve gelecek sezon Bordo Mavili ekip oyuncuyu elinde tutamayacak. Ama Trezeguet, şimdi Trezeguet göndermeyecekler. Edindiğim bilgi bu yönde. Neden? Çünkü Trabzonspor'un İstanbul Kartal'da bir projesi var ve bu proje hayata geçiyor. Borcunun yüzde seksenini kapatacak. Bunun ötesinde tabii ki sponsorlar da olduğundan dolayı başkan yeni sponsorluk arayışında ve bu sponsorların gelmesiyle birlikte kalan borç da ödenecek ve diğer taraftan Divan Kurulu Başkanı seçimlerine gidiliyor ve en büyük adaylardan biri eski idarecileri, daha doğrusu Trabzonspor'un kurtuluşuna sebebiyet veren şampiyon kadroları kurmuş olan Hayrettin Hacısalihoğlu aday ve kollarını sıvadı ve Trabzonspor'un yeni yapılanmasında yine hani bir divan kurulu başkanı olur mu derseniz olacak arkadaşlar. Parmağı olacak. Ve bu önemli bir ayrıntı. Aslına bakarsanız hani transfer yapmayı beceremeyen, bu konuda sınıfta kalan Trabzonspor'un yeni borçlarının en azından karşılığı olmalı ki sınıfı geçebilsin ve arzu ettiği o yüksek yerlere, yani taraftarların görmek istediği o tepelere varabilsin. Şimdi Hayrettin Hacısalihoğlu ismi bir hayli kıymetli. Birkaç tane başkan adayı daha çıktı. Ama Hacısalihoğlu'nun kazanması bana kalırsa Trabzonspor'un değerine değer katmış olacak. Karadeniz devinde şimdi çok önemli gelişme var. Mesela Onuachu'nun bonservisini alamayacaklar. Bunu belirteyim arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Yani söylendiği gibi değil. Önemli bir futbolcu, özellikle Meunier'in gelişiyle birlikte transfer politikasının sistemi de değişeceği gibi hani Onuachu da iyi besleneceğini düşünüyorsunuz. Çünkü bir uzun boylu santrafor, pivot santrafor hava toplarını çok seviyor. Atabilen pek yoktu. Şimdi atılmaya başlandı. Bir kanadın çalışması bu kadar etki yaptıysa düşünün diğer kanadı. Orada da tabii ki merkez orta saha Ve geriye doğru da bir aylık kıymetli ve Trabzonspor dediğim gibi küllerinden doğmak için hamlelerine erken başladı. Hani demiştim ya, birçok menajer arkadaşım bana futbolcu isimleri atıyor. Trabzonspor'un ilgilendiğini söylüyorlar. Sadece bir tanesi ilgimi çekti. Bunu aktarmak istiyorum. Beğendiğim de bir futbolcu Pape Gueye arkadaşlar. Hani devre arasında da konuşmuştuk bu ismi. Aslında Fenerbahçe'ye yazılmıştı ama böyle bir şey olmadığını öğrendim. Marsilya'nın futbolcusu, Senegalli, bir seksen dokuz boyunda, sol ayak bir ön libero. Oyuncu geçen sezonu kiralık olarak Sevilla'da geçirdi. Yaşı da yirmi dört bakın. Ama futbolcu Marsilya ile sözleşme uzatmamasından ötürü, hani kendisi de kadroda yer bulamadığından ötürü ayrılmak istiyor. Oynamak istiyor. Yaşım genç diyor. Oynamaya ihtiyacım var diyor ve futbolcuyu Trabzonspor'a önermişler ve Trabzonspor'da oyuncuyla ilgileniyor. Dediğim gibi sözleşmesi elinde olan futbolculara eğilecek ama Pape Gueye önemli bir isim. Hani orta sahasına üç takviye yapacak. Bakın bir değil. Kiralıkları geri gönderecek. Berat da bunlardan biri ve orta sahasına özellikle geniş tutması lazım ki böyle mücadeleci isimlerle veya topu iyi kullanabilen, ayağında iyi tutabilen isimlere ihtiyacı var. Pape Gueye mücadeleci, güçlü bir isim. Bunu belirteyim arkadaşlar ve mutlu olacağını da düşünüyorum. Benim ilgimi çekti. Şimdi diğer taraftan Akyazı ve çevresinde bir akaryakıt istasyonu kurması Trabzonspor'a kazandırır demiştim ki beni duymuşlar olsa gerek, böyle bir projeyi de gündemine aldılar. Ve öte yandan Trabzon'da dediğim gibi sezon sonu itibariyle kiralık futbolcular gidecek. Benkovic ve Berat zaten kiralık olarak forma giyiyor. Diğer taraftan Fountas, Badri, Pepe, Fernandez, Umut Bozok ile de yollar ayrılacak. Net karar, yani alınan net karar bunlar. Zaten Abdullah Avcı'nın ifadelerine baktığınız zaman devre arası biz diyor transfer yapmış olsaydık daha çok borçlanmış olacaktık. Belki de diyor hani üçüncülüğü oynuyoruz zaten, daha üst bantlarda niyetimiz yoktu. Yani bunu başaramayacaktık, görülen bir şey. O transferler bize maliyet katabilirlerdi. Bir de şunu söylemek istedi aslına bakarsanız, gelen futbolculardan çok emin değildim. Emin olmadan futbolcuyu da maliyet oluşturarak kadroma katmak istemedim. Sezon sonu ayrılık için cebelleşmemek adına güzel bir düşünce. Ve diğer taraftan başka transferler olacak mı? üç stoper geliyor arkadaşlar. Bakın üç stoper geliyor. Sol bek, üç tane orta saha bakıyorlar. Santrafor, sağ kanat ve on numara iki tane. Şimdi on numaralardan bahsedeyim. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. İmkansız gibi geliyor bana. Daha doğrusu çok zor gibi. Bir de gelip de ne yapabileceği, ne verebileceğini de belirsiz olan Yusuf Yazıcı'ya üç büyüklerin olduğu gibi Trabzonspor'da talip oldu. Niye oldu? Bunu anlam veremedim. Başka on numaralarda gelecek. Daha çok isimler ortaya çıkacak. Lakin şunu da belirteyim. Trezeguet'i satmaktan vazgeçtiler. Tekrar tekrar belirtiyorum çünkü paraya ihtiyacı yok artık. Yani sıfırlanan bir borç var. Trezeguet gibi bir ismin elinde olması gerekiyor. Fakat şampiyonluğa giderken bir sağ kanat gerekli mi? Edin Visca var diyeceksiniz. Yerli İsimler de bir hayli kıymetli. Şimdi bu bağlamda Trabzonspor Zeki Çelik ismini defansif açıdan ele aldı, gündemini aldı. Bunu belirteyim. Olursa da iyi olur. Tabii ki Monier'le bir sezon gitmez. Oradan da Mehmetcan da ayrılacağı için Zeki Çelik ismi isabetli olur. Şimdi şampiyonluğu oynayan takımlar böyle transferler yapmalı. Ofansın sağına Masuras ki bonservis elinde. Trabzonspor her konuda oyuncuyla anlaştığını servis eden Yunan basını var. Abdullah Avcı'nın da yok diyeceğini düşünmüyorum. Çünkü üç sezondur istediği bir futbolcuydu. Şimdi onun da bonservisi elinde. Ama öyle bir isimle görüşüyorlarmış ki ismini hala öğrenemedim. Muhteşem bir on numarayla görüşüyorlar arkadaşlar. İşte bu bilgiyi edindiğim gibi sizlere aktaracağım. Ama o on numaranın kim olduğunu gerçekten ben de çok merak ediyorum. Bu detayı da vereceğim ama onun yanında Yusuf Yazıcı'nın olması bir avantaj olur mu? Ya da Yusuf Yazıcı transferi olur mu? Şimdi Yusuf'un kız arkadaşı bir oyuncu ve İstanbul'da yaşıyor. Bu sezon sözleşmesi bitiyor ve oyuncu kız arkadaşı nedeniyle İstanbul'a dönmek istiyor. İstanbul'a bakın neden? Çünkü müstakbel eşi bir oyuncu ve onun da İstanbul'da kalması gerekiyor. Böyle bir proje var. Ha, ikna edilir, getirilir. Ona bir şey diyemem. Fakat Trabzonspor bunlarla mı kalacak? Avrupa'da, bakın Avrupa'da özellikle üç bölgede yerli isimlere de dönmüş durumda. Fransa, Almanya ve İsviçre arkadaşlar. İsviçre'den Young Boys takımının santraforunu getirecek. Bunu yazın bir kenara. Bu da Nsame İsviçre basını servis ettiği için diyorum ama diğer taraftan kulübe yakın kaynaklardan da bilgiler geliyor bize. Gol kralı, gol manyağı bir isimden bahsediyorum. Adam altı sezonda beş kere gol kralı olmuş. Daha ne olsun ve altı sezonda beş kere şampiyon olmuş Young Boys'un kıymetli futbolcusu. Evet, genel hatlarıyla birlikte aklımda bazen tutamıyorum, notları alıyorum. Çünkü atlamak istemiyorum. Trabzonspor'daki son gelişmeler bu yönde ilerliyor ama zaman içinde tabii ki değişikliklere, değişimlere de uğrayabilir. Ama söylediğim, kullandığım şu cümleler var ya, şu isimler bilhassa o isimlerle kesinlikle yollarını ayıracağını ifade ederek burada noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.